Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi serinin 4. bölümü olan labirent görevlerine geçiyoruz. Yanımda arkadaşım JETCAN var. JETCAN hoş geldin.
Hoş buldum. Arkadaşlar siz de hepiniz hoş geldiniz. Videonun dördüncü serisi olacak bu. Labirent görevine başlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Kitabe ile başlayacağız. Kitabe, salon, pili diye diye gideceğiz arkadaşlar. Ufaktan başlayalım istersen.
Ben kitabeyi aldım.
Ben kitabeyi almamışım.
Ben kitabeyi aldım.
Aldım şimdi. O zaman yol alalım labirente doğru.
Tamam.
Kitabede deparla yaparız bu işi ya. Kitabe gidelim oraya da yani.
Aynen sen deparla çekersin. Data slotlar sana geleceği için bana vurmayacaklar.
Aynen, sen hiç cam falan basmadan direkt arkamdan tıpış tıpış geleceksin yani.
Ruh kalkanını açarım olmadı. Yani zor duruma düşersem.
Ruh kalkanı zaten sürekli açık kalsın. Ruh kalkanı zırh verdiği için rahat rahat olur yani. Şimdi açmaya gerek yok ya.
Bakayım ne kadar veriyor. Savunma 89 oldu.
<laughs> Güzel. Zırh.
Zırh %20.
Güzel.
Enerji de 8300. Yeter bunlar. İnşallah.
Yeter ya.
Evet, mezarlık bölgesine gelince hava yeşilleniyor.
Buranın atmosferi tabi güzel yapmışlar aslında burayı.
Tabii. Bence güzel ya.
Evet, merdivenden ses geliyor.
Şimdi kitabeye gidelim. Zaten kitabe kolay.
Buradan ufaktan şimdi grup olalım önce. Buradan kese kese önce bir ruh taşına gidelim.
Tamam.
Ben dikkati şöyle aşağıya alayım. Güzel kesiyoruz ya.
Bir büyücü olsa dire şey açsa böyle zihin açsa vursa. Çok hızlı keseriz aslında.
Labirentte şöyle bir kitabe yazalım şöyle bölgeye.
Yardım eden olur. Geçen vardı zaten.
Ya oluyor ya, burada her bölgede var ya. Billahi akşamları da oluyor burada.
Akşamlar özellikle akşamlar oluyor. İnsanlar işten eve falan geliyor okuldan işten.
Bize 59 lira olup da böyle canı sıkılıp labirente gelenler var ya. Adam slot kesiyor falan yani.
23-24 level erkek şifacı ceket ve pantolon var ama hiç efsun yok yani.
Evet bende de az önce gördüm de almadım onları. Şurada
Bir şey yap, slotlar abi şey ya. Ölü. Slotlar ölü bu arada.
Hı hı.
Yani
Biri kasıyor içeride.
bu arada 28 XP'm oldu, güzel.
Erkek şifacı eldiven ama.
Nerede?
Değiş. Yani çantada ama efsun yok, bir şey yok ya.
Ha, efsunsuz.
Bir efsunlu çıksa böyle güzel bir şey. Kudret veren, kudret ya da ne bileyim iyileşme. Çok işe yarar ya.
İşte birisi çok güzel doğramış. <laughs> Eski itemleri kasan da var biliyor musun?
Benim de şu şey
25 level böyle set falan kasanlar vardı burada. Ben gördüm ya, Eminönü'nde falan zamanında görmüştüm. Labirentte kasıyor adam. <laughs>
<laughs> 35 level vs falan yapmak isteyenler vardı, 30 level falan.
39 level, evet, benim 39 level eskiden kalma itemlerim birkaç tane var ya. Hatıra olarak.
Ama burada biri var.
Çok iyi. Yazıyorum. Direkt grup size atacağım. <laughs> Direkt yüzsüz gibi.
Gelir mi? Dene. Geldi. Daha var.
Kitabe var yazalım. Direkt açık ve net. Kitabe var.
Zaten bayağı bir kesmiş.
Fena.
Güzel ya, tam da büyücü.
XP geliyor ya, çok iyi. Ama az geliyor. İşte iki tanesinden bir geliyor. Ben geride kalmayayım bak. Şey, biz biraz geride gidelim. Slot komple hani bize gelir falan ölüyoruz yani.
Buradaki slotlarda bir şey yok. Aşağı slot sıkıntı ya.
Ya aşağı slota yok, aşağıya
Aşağı slota
girerseniz anında biz gireriz.
Buradaki slotlarda pek bir sıkıntı yok zaten.
Onun da şu an kuvveti kalmadı. Yani neyse ben de vuruyorum zaten.
Şurada otururuz zaten ya.
Sen de bizi destekliyorsun. Hani ilk videoda söylemiştik ya zaten. Hani arkadaşlar bir iki kişi falan böyle hani olduğu sürece biz zaten daha kendi aramızda da daha kolay şekilde yaparız yani görevleri. Ben her zaman diyorum bu oyun grup oyunu yani.
Şurada oturalım.
Kudretleri fullleyelim. Kudretleri fullleyelim. Canları da. Ya şimdi girer girmez hemen slotlar geliyor ya.
Hı hı.
Biz de şimdi oradakiler de 27-28 el oradan zorlanır. O hasarı aldığı zaman büyücü biz hemen arkasından girelim. Sen orada hemen bir ruh kalkan aç. Hemen can basma ki slot sana gelmesin. Biz vururuz.
%50'nin altına düşmediği sürece basmaz zaten ya. Otursa. Hı.
Abi oturdu zaten şu anda, evet. Şuradan böyle bir ümitliyim ama yani salona falan giderken hep bir de kese kese gideceğiz ya, bir item falan düşse böyle. Sancak modeli falan. <laughs> Çarşı metro falan böyle.
<chuckles> Keşke güzel bir takı düşse. Benim takım yok. Güzel böyle bir kolye ne bileyim.
Girelim. Hazırsak girelim ya, ben hazırım da yani.
Girelim ya. Girelim.
Bir dakika şimdi önce o girmesi gerekiyor, biz değil.
Hı hı. Bekliyorum girsin.
Girdi.
Bekleyelim. Girdik.
Girelim.
Tamam.
Abi bir şey değil mi? Slotlar sana geldi bak, ben dedim. Neyse ben hemen saldırdım ya.
Ya, şu anda bir sıkıntı yok. Şu an bir sıkıntı yok. Zaten kesmiş bir kısmını.
Bak az az keselim zaten. Ben ileride depara bir basacağım abi.
Aynen.
Geriledi.
Buraya geliyorsun kanka.
Aynen aynen. Arkadaki kitabı
Kopyasını çıkar diyorsun. Ben yaptım. Çok, ben hadi burada şey eskiye sakın cam basma sakın. Sakın slot gelir. Çıkart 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 çıkart. Çıkart, çıkart.
Tamamdır. Görevimiz oldu. Çıkalım hemen şuradan.
Buradan hemen uç abi. Abi şimdi niye ölmedik ki?
Hiç ölmeyeceğiz çünkü kural değil miydi o?
Öyle mi yapalım?
Yani gidebildiğimiz yer kadar.
Ama şimdi geri yürüyeceğiz.
Yürüyelim abi. Gidebildiğimiz yer kadar artık.
Uzun sürer ya.
Hayat dediğin bir çift bacak ve gidebildiğin yol kadar.
Bizim salona da gitmemiz gerek. Şey değil mi?
Ya adam,
Adam ölüyordu ya.
ya biz buraları kendimiz keseriz. Aşağıdaki de slotlar çok vuruyordu. Buradakiler o kadar vurmuyor ki.
İnanılmaz bir şey ya hani.
Arzu Halci'ye verelim görevi arkadaşlar.
Evet, kitabı şu an teslim etti. 94 XP'de kaldım. Pilotus'un salonu diyor. Biraz evet şu anda zorlaşıyor arkadaşlar görevler.
Evet.
Ama geçen videoda dediğimiz gibi yani şu anda oyun artık bizim için başladı arkadaşlar. Görevler zorlaşıyor ama oyunun zevki de çıkıyor şu anda. Yani kitabe de zordu ama hem korktuk hem güldük.
<chuckles> De alayım çantama. Sıkıntı çıkmaz.
Nasıl kesiyor? Aslında iyi kesiyor. Biz şöyle yapalım mesela. Acele etmeyelim. Abiler yazalım.
Yol zaten %50'nin altına düşmediği sürece ben şey yapmıyorum.
Tek tek kese kese gideriz.
Basmıyorum ya.
Ya tek tek kese kese gideriz bak. Tek gerçekten sakin sakin gittiğimiz sürece.
Evet. Uzun sürer, biraz uzun sürer ama gideriz.
Şurada 5 level maksimum hasar attırıcı iksirimi çektim arkadaşlar. 5 level olsa da.
Zaten iki defa gideceğiz.
Evet iki defa gideceğiz ya. Dışarıda keşke adam arasaydık biliyor musun?
Büyü hasarı buz, hasar zehir.
Evet gidelim. Bak ben mesela dikkatle şunu çektim.
Hadi gidelim.
Ama %7 kudret harcadım ya. İşte bak önümdekine vurması gerekiyor aslında ya. Tamam biz bunları çok rahat keseriz örümcekleri falan da ileride o akrepler falan onların savunması çok fazla oluyor yani. Bunlar hele bak. Abi bir şey diyeyim mi sana? Maksimum masa eksiğini içtim ya.
Hı.
Şu anda inanılmaz hasar vuruyorum ha. Bak gördün mü? 1300 vurdum. Buraları da komple videoda zaten gösteririz. Salona gidişatı falan da valla eğlenceli oluyor. İnsana da görür.
Hocam nereye gitti bu? Ha, geri gel.
Orada bir baga girme olayı oldu.
Orada bir kafayı da slot gel.
Fazla ilerlemeyelim. Dikkat 6 puan yapalım hemen. Dur bir dakika, sarı akrep var. Sarı akrepi keselim abi biz.
Not ben de levelimi aldım güzel.
Çok iyi.
Ben de ruh kalkanını 5 yapayım. 5 yapınca
Aa ben 23 lira çeke çok güzelmiş ama. Ya savunmam arttı en azından yani. Ve güzel de bir savunmam arttı.
23 level vs savaşçı vs.
Şimdi hemen şu yanda kan çalan var. Bizim için en tehlikeli olan o. Çünkü bizim en çok hemen gördüm arkadaşlar. Bizim en çok yani canımızı çeken bu.
Hı.
Canımızı alan bu.
Çok vuruyor ya. Bir de uzaktan da vuruyor.
Biraz oturalım. Büyücünün kuvveti de olsun. Yani yine ümitliyim yani.
Büyücü.
Bir item alacağız buradan. Keşke grup olsak biliyor musun? Yani salonu komple keseriz falan de. <laughs> En azından kesmeyi deneriz. Çok güzel XP kasarız aslında.
Ama sonraki görevler bize az XP verir ya. Görevlerle ilerlesek zaten yetiyor.
Evet oturalım. Yolu şu anda yaralamadık bile yani.
Bakalım. Oo, daha var.
Burası yani antik mızrak tarafı. İleride bir ruh taşı alanı var. Oraya geldi mi yine büyük ihtimal bir mola veririz. Otururuz. Fullenmek için. Zaten ondan sonra hikaye başlıyor yani. Ben yine ileride deparlar giderim bu arada da.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Keşke fullenseydi daha iyi olabilirdi. Evet. Ben de şuna evet gördün mü ya bahsettiğim olay. Her yerden slotun çıktığı zamanlar.
Keşke kudretini fulleseydi ya büyücü. Biraz acele mi ettik?
Ben şu an iyi vuruyorum. İksirin etkisinden olduğu için aslında yani bu iksirin etkisi çıkmadan da hızlı gitmemiz gerekiyor.
Sen olmadı boss'u kesmek için şey yaparız.
Çok güzel, çok güzel çektim.
Ben sana bende hasar zehir var. Onu veririm.
Yo onlar bir şey olmaz o da. 26 erkek savaşçı.
Ya yine bir tane fazla vursan kârdır bizim için. Biz böyle nasıl keseceğiz onu düşünüyorum.
Pili nasıl keseceğiz acaba ya?
Hı hı. Onu keseceğim işte. Onu düşünüyorum ben. Nasıl keseceğiz?
Yani hiç bilmiyorum bu arada. <laughs>
Keser miyiz acaba ya?
Hiç bilmiyorum. Bir iki item alsak giderken gerçekten keseriz bu arada ama <laughs> o da çok zor yani.
<laughs> Full bıçak set düşmesi falan lazım sana. <laughs> Öyle keseriz.
Biz keseriz bunu. Büyücü burada fullensin. Hatta ne yapalım biliyorsun? Bak ben tek tek çekeyim. O fullensin. Ben burada keserim, hemen şu kenara geçeriz. Kenarda fulleniriz. Buralar çok öyle oturacak değil, duracak yerler değil çünkü.
Hı hı. Slotlar sürekli kalkıyor. Büyücünün kudretini fullleyip gelmesi gerekiyor.
Bak şimdi şey gelecek, kançalan gelecek büyük ihtimal. Evet. Gördün mü? O bizi burada oturtmaz. O yüzden buna bir keselim yani. Çok iyi.
Biz onu oturttuk.
Bekle bekle bekle.
Şuraya dolaşmak gerekiyor diyor.
Yok, şuradan dümdüz aşağı ineceğiz.
İnelim. Heh, tamam.
Bir şey, mesela gidip P'yle bir tane vurayım bakalım. Ne kadar hasar vereceğim. Abi bir şey değil mi? Keser miyiz? Bir şey mi? Keseriz biliyor musun? Ölmezsek. <laughs>
<laughs> Öldük ama.
Öldük ya, bu sayılmaz abi. <laughs>
<laughs> Abi bir daha gel.
O yolu tekrardan mı şey yapalım yani?
Yani
Mümkün mü? Zaten öleceğiz ya yolda. <laughs>
yol her türlü ölecektik zaten. İmkanı yok bizim bunu tekrardan şey yapmamız.
Ha, gelmiş ama ölmüş mü o, ne yapmış?
Aa,
Şöyle diyeyim, salonu biz yaptık.
şimdi gideceğiz.
Pili kesmemiz lazım.
Arzu Harcı'dan alalım görevimizi.
Benim 92 XP şimdi 24 level oluruz işte. Pili bizi 25 level yapar.
Evet. Arzu Harcı'ya geldik. Görevimizi teslim edelim.
Salon görevini teslim edeceğiz. Şimdi büyük bir boss kesme görevi alacağız.
Hop, Evet.
Tılsım görevi, Piltos'u öldürün görevini aldık. 24 level olacağız.
Tosu öldürebilecek.
Yani yolda 24 level oluruz. Bu görevle birlikte de 25 level oluruz biz. Ben adamı yine eklemedim. Agaç PM'lik var. Burada gruba davet edelim.
Hmm.
Aynı yolu tekrardan gidiyoruz. İnanılmaz bir şekilde.
Gidelim buradan.
Eskiden arkadaşlar hatırlarsanız eski oyuncular kesinlikle hatırlar. Bu ateşin üzerinde 3 tane slot vardı. Havada duruyordu. Belki sen de hatırlarsın. 3 tane slot vardı böyle havada. Sonra onları yere aldılar yani üzüldüm. <laughs> Şimdi bu diyeceğim.
Burada oturalım.
Şimdi abiler önce tek tek keseceğiz. Duvar dibinden.
Ya YOLO ya, devam et. Hiçbir şey olmaz.
Ben dikkat atacağım. Bak bu arada en önemlisi bu. Aşağı ineceğiz. Ben dikkat atacağım. O sırada büyücü elektrik vurursa öldük. Yani benim önüme gelmeden vurursa bittik yani.
Ya YOLO ya, devam edelim. Ne olabilir ki en fazla?
Ölürüz. Bu görevi yapamayız. 3 kişi zaten kesersek yani arkadaşlar lütfen yani like ve yorum atın yani kesersek. Lütfen rica ediyorum yani.
Yani bir kişi gelecek 59 level gelecek kesecek, diyeceksin ki abi adam bir kişi kesti ya.
Vay.
<laughs> Hemen bir kişi kesti.
Bak buradan aga tamam mı? Bak tek tek çekiyorum. Sakin olun. Bu arada bir de fullenmemiz de gerçi iksirim var Özgür, öyle sıkıntı yok da.
Tabii. İksir var iksir.
Heh,
Bugünler için saklıyorduk.
şimdi bunu evet abi. Bak ya yandan geliyor tamam mı? Şimdi yanda benim bahsettiğim zaten çevre yani çevre bu. Biz gidip vurmayacağız. Ben böyle ancak tılsım tanları keserim. Diğerlerini büyücüler kesecek. Ve buna vurması gerekiyor artık. Vur.
Evet abi çok kötü bak işte bir kımıldamam ne yaptı görüyor musun? Yandan slot geldi yani.
Ha, onun da büyücü kesmesi gerekiyor.
Büyücü kesmesi gerekiyor yani. Ama büyücünün de ayrıca fullenmesi de gerekiyor ya. Büyücüye fazla kudret iksirin varsa versene. Şimdi bana daha çok lazım olacak.
Bunu vereyim. Bitirsin savaşımı.
Direkt ver yani.
Bekle bir dakika.
Ben de şöyle savunma iksiri içeyim. 30 saniye dayanacağız. Ver abi ver onu. Shift'e basarak ayır yani direkt.
Bir tane ayıralım. Dur. Gitmesin o.
Duvar dibinden bak. Duvar dibinden. Görüyor musun? Yani boş yere onu çektik ya.
Tamam. Dur. Veremedim. Verdim.
Ver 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 ver, hiç bekleme bak.
Verdim.
Şunu şey abi bak arkadan slotlar kalkıyor ve bunlar sıkıntı yani bizim için.
Arkadan.
Bak arkadan slotlar kalkıyor.
Aynen. Bizim
Oo oo oo.
acilen kesmemiz gerekiyor bunları. Fazla da ileri gidemiyorum.
Yere de ben de gidemiyorum şu anda. Çok kötü yani. İksiri içtim o.
Bilmiyorum ki.
30 seri.
Tamam. Buraya kadar geldik. Direkt bodoslama dalarsak bence keseriz.
Ben çekeyim. Ama büyücü fullensin. Ben çekeyim abi. Oo, kan çalan geldi. O kadar kötü oldu ki. Oha. Şaka yapıyorsun ya.
Vur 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 vur. Sana canı bastım ben.
Abi sen bana değil büyücüye şey yap.
Dur bekle, o dönecek zaten. O iyileşme de dönecek.
Abi kesiyoruz.
Bana vursun. Güzel.
Kesiyoruz abi. Öldü öldü abi öldü. Öldü. Bu kadar abi.
Çok güzel.
Bu kadar.
Çok güzel. Ama hiçbir puanım kalmadı.
Bu kadar. Ben niye ayı salmadım abi? <laughs> Ben niye ayı salmadım abi?
<laughs>
Her türlü öldü aga.
Kestik. Rahat.
25 leveliz ve eksimiz 61. Bence ne yapalım? Ölelim direkt teslim edelim.
Aynen öyle.
Evet, Arzu Avcı'ya geldik. Şimdi giriş yapıyorum. Evet, Arzu Avcı'ya geldik.
Şimdi bakalım Azerci'ye geldik arkadaşlar. 25 level 63 XP'yim. 72 XP oldu. Akıl oyunları Işık Hanım ile konuşun görevi var.
Hı hı.
26 level yapsa bizi bu. Tabi daha sonraki görevlerle 30 level olacağız. Ne var? Batık gemi görevlerimiz var. Fare adam koruyucu, tetikçi fare kuklacı görevlerimizi daha yapmadık.
Evet, batık gemi görevlerinden sonra meteor görevleri başlıyor.
Evet. Ve 25 level 80 XP'de kaldık.
Yeni bağ.
Isı çaramızı da arkadaşlar aldık.
Evet.
Bizim için en önemli silahlardan bir tanesi bu.
Ben de inat karımı aldım.
Luzboy'da aynı öyle Luzboy'da inat kranı aldı. Şu anda en azından bir hasarımız oldu.
Aynen. Gayet güzel.
Ne yapalım? Komutandan bitirelim yoksa o zaman görevi alalım. Teşkilat Fare Daveti. Bir sonraki videomuz arkadaşlar batık gemi görevleri olarak yani Meteor'a doğru gideceğiz artık. 25-30 level serisi olacak. Meteor'a doğru gideceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz kendi başımıza emeğimizle güle oynaya muhabbet sohbet ede videomuzu çekiyoruz. En büyük desteğiniz arkadaşlar abone olmak, like atmak, güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kesinlikle arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.